Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün öncelikle bana bu nazik daveti yapan İMO Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç'a teşekkür ediyorum. Bu koronavirüslü günlerde sizin bir iki saatinizi alacağım. Anlatacağım şeyler R katsayısı ile ilgili genelde betonarme kısım. Artı deprem yönetmeliğimizde yer alan deprem tanımı nedir? Bize neden bahsediyor? Bu konularda bir iki şey söyleyeceğim. Betonarme binalarda ve betonarme taşıyıcı sistemlerde daha ziyade işte R sistemi seçerken ne tür şeylere dikkat etmemiz lazım? Belki bir takım işte örnek taşıyıcı sistemlerde seçebileceğimiz R katsayıları nasıl olacak, nasıl seçeceğiz? Belki örnekle işte bunlardan bahsedeceğim. Çok uzun olmasa da.
Zaman zaman ben tabii şehir dışına da çok çıkıyorum. Arkadaşlar davet ediyor, gidiyoruz. Eğitimler veriyoruz. Beraber bilgi alışverişinde bulunuyoruz. İlçelerde, bazen illerde. Ben her zaman yüz yüze vermeyi, belki de böyle iletişim daha iyi oluyor. Sorulu cevaplı. Bu tür şeylere her zaman daha sıcak bakmışımdır. Ama tabii mecburiyetten dolayı böyle de yapmak zorunda kalıyoruz. Buna da diyecek bir şeyimiz yok. Artık elimizde olan bu şekilde de bir takım bilgiler vereceğiz. Ama ben bunu klasik seminerlerde veya klasik sunumlardan da pek yapmak istemiyorum işin doğrusu. Çünkü soru cevap olmadan veyahut da karşıdaki katılım yapmadan da herhangi bir sonuç alınacağını düşünmüyorum. Burada beni de yönlendirecek olan aslında katılımcılar olmalı diye düşünüyorum. Bu anlamda her an istediğiniz zaman bana WhatsApp'tan soru atabileceksiniz. Aşağıda zaten sürekli benim telefon numaram geçmekte. WhatsApp numaram. Seminerin gidişatı konusunda veyahut da işte anlattığım konular konusunda herhangi bir probleminiz olursa veyahut da kafanıza takılan bir şey olursa daha rahat anlamanızı sağlayacak şekilde hemen soru yazabilirsiniz. Ben de duruma göre buradan cevap veririm. Veyahut da ilerleyen aşamalarla cevap veririm sorunun aciliyetine göre. Dolayısıyla sizin de katılımcı olmanızı istiyorum. Sanki varsayın ki beraber bir odadayız veyahut da beraber bir salondayız. Böyle karşılıklı bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Bu illa soru anlamında değil. Herhangi bir yorum falan da gönderebilirsiniz. Yorumlara da bakarız, okuruz. Buradan ben katılımcılara da onlara iletirim. Bu anlamda herhangi bir problem yok. Sunumum tabii klasik sunum olmayacak. Ben onları pek sevmiyorum zaten. İşte ekrana bir takım şeyler geliyor, okuyoruz. Karşıdaki de dinliyor. Zaten bunun için muhtemelen gelmediniz. İşte oraya bir takım evrakları çıkacağım, buradan okuyacağım. Siz de oradan takip edeceksiniz. Böyle bir amacınız olmaması lazım. Benim de amacım böyle değil. Belki biraz daha işte yoruma yönelik, biraz daha pratikte kullanabileceğiniz, biraz daha yönetmeliği anlamanızı kolaylaştıracak, böyle kafanızda soru işaretlerini yok edecek, işte belki de kitaplarda veya yönetmelikte bulamayacağınız şeyleri anlatmaya özen göstereceğim. Ve çok da uzun sürmeyecek, sizi sıkmama amaçlı. Dolayısıyla böyle bir herhangi bir kağıt, sunum, okuma, böyle bir şey yapmayacağım. Sürekli iletişim halinde kalarak devam etmeyi amaçlıyorum. İlk başta tabii deprem yönetmeliğini anlamak için pek de kolay bir deprem yönetmeliğimiz yok. Onu da ben size söyleyeyim. Zaman zaman telefonuma bakacağım. Sakın yanlış anlamayın. İşte ciddiyetsizlikle falan beni suçlamayın. Sadece işte gelen yorumları veyahut da gelen soruları o anlamda hakim olmak amaçlı bakıyorum telefona. Tabii deprem yönetmeliğini anlamak biraz zor. Yaklaşık olarak 400 sayfalık bir yönetmelik. Zaten hepinizde var. Şöyle bir kaynak.
Belki biraz da uğraşmışlar pek de kolay anlaşılmasın diye. Belki de ellerindeki en anlaşılır şekilde yazmaları bu şekilde olabilmiş. Onda çok emin değilim. Ama bizim yorumdan ziyade yapmamız gereken iyi, kötü, kabul ettiğimiz veya etmediğimiz bir takım şeyler neyse bunları uygulayıp geçmek. Elimizde çok da fazla bir şey yok. İlk etapta bu yönetmeliği anlamak için sanırım bir depremi anlamak lazım. Zaten deprem olmasa mühendislik yapmak da çok kolay. İnşaat mühendisliği yapmak herhalde çok büyük problem olmasa gerek. Zaten düşey yükler olacak elimizde. 3-5 tane toplama çıkartmayla bir takım şeyleri hesaplayabileceğiz. Diyeceksiniz ki deprem niye bu kadar sıkıntı veya niye bize bu kadar zorluyor? Ben her zaman şuna inanırım. Bir takım şeyleri böyle göstermek lazım. İşte şöyle bir bina var. Bu binaya şuradan etki ediyor, buradan etki ediyor. Bunları sanırım anlamak biraz zor olur. O anlamda ben de genelde anlamadığım zaman da bu yönetmeni yorumlarken de aynısını yaptım. Böyle ufak tefek maket çalışmalarım oldu. O ufak maketlerle işte bir takım kendimce deneyler yaptım. Kendimce kuvvetler uyguladım. Ne demek istiyor? Onları yorumladım. Veyahut da doğru yorumlamış mıyım? Onları kendi kendime analiz ettim. Ha, bunlarda da çok özel şeyler kullanmadım. İşte ahşap parçalar, çelik parçalar falan. Kullandığımda bunlar. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Belki kullanıcılar şöyle bir bina yaptım. Şimdi hemen onu size göstereyim. Bu arada sorularınız gelmeye devam ediyor. Tabii mümkün olduğunca onları cevaplayacağım. Tabii bu arada sunumdan da kopmamam lazım. Şöyle bir bakın diye şöyle göstereyim. Şöyle bir bina düşünelim. Muhtemelen görünüyor. Bu binaya, bunu bir bina olarak varsayın. Belki küçük bir minyatürü. Bu binaya herhangi bir yerden kuvvet uyguladığım zaman kuvvetler belli. Bunu biliyorsunuz. Nereye uyguladığım belli. Bunu da biliyorsunuz. Sistemi biliyorsunuz. İşte E'sini biliyorsunuz, I'sini biliyorsunuz. Herhalde bunu hesaplamak sizin için çok zor olmasa gerek. Şöyle iki iş çıkartmayla, toplamayla bu sistemi yaklaşık olarak çerçevelere bölüp bir takım şeylerle hesaplayabiliriz. Bunda problemimiz yok. Veyahut da buna yandan bir rüzgar veyahut da şöyle üflediğimi düşünün. Üflediğimi düşünün. Yine rüzgar kuvvetinin etkilediği yüzeyimiz belli.
Rüzgar kuvvetinin etkilediği elemanlar belli. Rüzgarın kuvveti belli, gücü belli. Dolayısıyla bunu hesaplamak da sizin için çok zor olmasa gerek. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Ancak şöyle bir durum var. Deprem kuvveti dediğimiz şey pek bunlara benzemiyor. Deprem kuvveti dediğimiz şey bu bahsettiğim işte rüzgar kuvvetidir veyahut da bu itme kuvvetidir. Bunları falan pek göremeyiz. Göremiyoruz. Veyahut da en azından görüyoruz ama kafamızda çok canlandıramıyoruz. Çünkü zeminde bir takım hareketler oluyor. Zemindeki hareketlerden dolayı yapımız zarar görüyor, hasar görüyor, yıkılıyor. Şöyle düşünelim. Bakın zeminde bir hareket oldu. Öyle varsayın. Üzerindeki taşıyıcı sistem yıkıldı ama gözle baktığımız zaman herhangi bir etki, kuvvet ve benzeri bir şey göremiyorsunuz aslında ama bunun yıkılması için de bir kuvvet var. Bu aşikar. Zemindeki bir takım hareketler binada bir kuvvet oluşturmuş ve bu kuvvetler neticesinde ortaya çıkmış. Binamız yıkılmış. Bunu anlayabiliyoruz. Herhangi bir hareket eden cisim veyahut da sabit bir cisim. Sanırım evet, yayın donup geliyor diye. Sesim geliyorsa çok büyük problem değil aslında. Yayın donup gidiyor diyorlar ama.